Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incir tatlısı yapacağım. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. 4 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı ceviz, 6 adet incir, 2 kabartma tozu, 1 vanilya arkadaşlar. Şimdi malzemelerimi bir kenara alıyorum. Kekimizi yapmakla başlayacağız. Arkadaşlar ben incirlerimi ıslattım. Şöyle 15-20 dakika ve minik minik doğrayacağız. Yumurtalarımızı kaba koyuyoruz ve şekeri de köpük köpük oluncaya kadar çırpacağız. Yumurtamı ve şekerimi köpük köpük oluncaya kadar çırptım. Görüyorsunuz gayet güzel. 2-3 mislisi kabardı. Şimdi ununu ilave ediyorum. Ve kabartma tozunu, vanilyayı ekliyorum. Şöyle mikserin düşük devrinde tekrar bir daha karıştıracağım. Evet arkadaşlar, biraz mikserimle karıştırdım. Şimdi spatulamla şöyle karıştırıyorum. Sizler de un kıvamını kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben ununu bildiğim için direkt kullandım. Görüyorsunuz gayet güzel akışkan bir kıvamda. Şimdi cevizini ilave ediyorum. Ve incirini ilave edeceğim. Görüyorsunuz arkadaşlar, küp küp doğradım. Minicik minicik. Gayet güzel. Şöyle ekliyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Bu arada fırınımı da açtım. 175 derecede arkadaşlar ısınıyor. Şöyle alttan üste doğru gayet güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Dikdörtgen borcamıma ilave edeceğim. Öncelikle borcamımı koyuyorum. Hafifçe yağladım arkadaşlar, sıvı yağla. Şimdi kek malzememizi borcama boşaltıyorum. Havası çıkması için birkaç kere de yere vuracağız. Ve ondan sonra ısıtmış olduğum 175 derecelik fırına gönderiyorum arkadaşlar. Kekimiz pişerken şimdi üzerine dökeceğimiz muhallebimize geçiyoruz. 4 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı un ve 4 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum arkadaşlar. Ve şöyle güzelce şimdi ocağa alıyorum. Göz göz oluncaya kadar kaynatıyorum. Muhallebim pişti. Göz göz oluncaya kadar görüyorsunuz kıvamını. Gayet güzel. Şimdi içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğim. Ve tekrar güzelce karıştırıyorum. Şimdi bir kenara alacağım. Soğuması için bekleteceğim. Ara ara karıştıracağım kurumaması için. Arkadaşlar muhallebim soğudu. Şimdi bir paket krem şanti. Evet arkadaşlar, şimdi pürüzsüz bir hal alıncaya kadar güzelce çırpacağım. Evet arkadaşlar, muhallebimi çırptım. Gayet güzel pürüzsüz bir hale geldi. Görüyorsunuz kıvamını gayet güzel ve akışkan. Şimdi bir kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Soğudu. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Şimdi üzerine dökeceğimiz Nescafeli karışımı hazırlayacağız. Öncelikle 2 yemek kaşığı şeker. Şöyle 2 yemek kaşığı şeker ilave ettim. Ve bir adet Nescafe, üçü bir arada. Ve üzerini sıcak suyla dolduruyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Benim bardak ölçüm 250 milimlik arkadaşlar. Sizler de ona göre bir bardakla yaparsınız. Evinizde bulunan. Kenara alıyorum. Ve kekimizi getiriyorum. Şöyle koyuyorum. Ve bu karışımı bir kaşık yardımıyla her yerine gelecek şekilde ilave ediyoruz arkadaşlar.
Hiç kuru yeri kalmayacak arkadaşlar. Güzelce kenar. Ve şimdi yapmış olduğumuz muhallebiyi üzerine ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimi güzelce yaydım. Şimdi üzerini Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Bolca her yerine Hindistan ceviziyle kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tekrar Antep fıstığıyla süsledim tatlımı ve kestim. Şimdi sizlere içerisini göstereceğim. Evet arkadaşlar, gayet güzel içerisini gösteriyorum sizlere. Akışkan kekimiz de ıslanmış. Gayet güzel görünüyor. Şimdiden yapıp ve yiyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.